Arkadaşlar üstüne beraber videoda telefonlardan anlatmak istiyorum. Yani bu telefondan değil de siz bana telefonları soruyorsunuz, ben de size anlatabilirim zaten. Şimdi bu şu telefon Nokia. Nerede? Nokia 6300 model. Gördüğünüz gibi iyi telefon bence. Kullanılabilir. İyi foto çekebiliyoruz. Hemen göstereyim. Foto çekmek böyle. Da gece modu bele var. Bu normal mod. Şimdi gece modunu da göstereyim hemen. Şuradan şuna giriyoruz. Heh. Gece modu. Bakın. Daha ışıklı falan oluyor. Bu böyle. Video çekimi böyle. İstersen video da çekebilirim. Ses de iyi alıyor. Hemen göstereyim. Bugünkü videoda çiçek çekiyoruz. Evet. Bakın şimdi sesi nasıl olmuş. Hemen. Videoda durdurup tekrar devam ettirebiliyorsunuz hemen. Bakalım. Bugünkü videoda çiçek çekiyoruz. Evet. Bence güzel çekmiş. Bu da böyleydi. Hangi telefonu istiyorsanız sorabilirsiniz. Bye.